Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün bir Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor ve cephede neler olduğunu, son gelişmeleri sizinle bu programda kısaca konuşacağız. Fakat ben onun öncesinde bu programın hazırlanmasına bizden desteğini esirgemeyen Ukraynalı mobil operatörü Lifecell firmasına teşekkürlerimi sunuyorum. Evet değerli izleyenler, şimdi son birkaç gün cephede önemli hareketliliğin olduğu bir dönem. Bunu konuşacağız fakat onun öncesinde seyircilerden gelen bir seyircimizin dün yazdığı bir soru var. Onu kısaca yanıtlayacak olursak diyor ki ben işte şeye baktım, internete baktım fakat böyle tarafların kayıpları konusunda, yani Rusların ve Ukraynalıların askeri kayıpları konusunda bilgi göremiyorum diyor. Evet, göremezsiniz çünkü taraflar kendi kayıplarını bu savaşta paylaşmıyor. Rusya Ukrayna'ya doğrudan taarruza geçmeden önce, yani yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki tarihi öncesinde durum daha farklıydı. Çünkü Ukrayna doğuda Donbas bölgesinde Rus yanlısı ayrılıkçı gruplarla çarpışıyordu ve o dönemde iki bin on dörtten iki bin yirmi ikiye kadar geçen dönemde her gün işte bugün Ukrayna'nın doğusunda Donbas'ta çatışma meydana geldi, şu kadar Ukrayna askeri hayatını kaybetti şeklinde haberler geliyordu. Sürekli Ukraynalılar kendi kayıplarını açık şekilde söylüyorlardı. Fakat doğrudan savaş hali başlayınca durum değişti. Ve iki tarafta, yani şimdi hem silahlı savaş devam ediyor ve bir de tabii enformasyon savaşı devam ediyor. Her iki tarafta kendi askeri kayıplarını gizliyorlar, sivil kayıpları ön plana çıkartıyorlar ve diğer taraftan karşı tarafın askeri kayıpları konusunda da bazen abartılı bilgiler ver-, veriyorlar. Yani her iki tarafın da haberlerinde şuna denk geliyoruz. İşte biz karşı tarafa bir füze salladık, karşı tarafın bin askeri hayatını kaybetti diye. Bunu daha önceden konuşmuştuk. Fakat bu program öncesinde ben yine şöyle bir son bir göz atayım dedim. Şu an itibariyle Ukrayna rakamlarına göre, Ukrayna verilerine göre hayatını kaybeden veya ağır yaralanan, yani artık bir daha savaşamayacak durumda olan Rus asker sayısını Ukraynalılar yaklaşık beş yüz yetmiş bin olarak veriyor. Ee, Ukrayna e, hayatını kaybeden veya savaşamayacak durumda olan e, Ukraynalılar konusunda Rus kaynakları ise onlarsa e, bugün en son baktım yedi yüz bin diyorlar. Yani neye göre yedi yüz bin diyorlar? O anlaşılır değil. Yani çünkü Ukrayna yedi yüz bin asker kaybetmiş olsa şu ana kadar, yani Rus tankları artık Kiev'de olurdu. E, yani dolayısıyla her iki tarafta da böyle bir şey var. E, sonra Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski mesela bu Şubat ayında Yani bundan altı ay kadar önceki, beş buçuk ay önceki basın toplantısında hayatını kaybeden Ukraynalı askerler hakkında sorulan soruya otuz bir bin rakamını vermişti. Fakat Amerikalıların açıkladığı veriler bile hayatını kaybeden Ukraynalı askerler konusunda bundan daha yüksek. Dolayısıyla şu anda maalesef yani açık kaynaklara baktığımız zaman bu konularda sağlıklı bir bilgi almak mümkün değil. Ve bir Ukraynalı askeri yetkili geçenlerde şunu söylemişti. Şu anda savaşta Ruslarla Ukraynalıların kaybı bire üç. Yani biz bir kaybediyorsak Ruslar üç kaybediyor şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Ve bir de ayrıca Ukraynalılar şunu söylüyorlar. Ruslar kendi askerlerini su gibi harcıyorlar. Biz aynısını yapmıyoruz şeklinde açıklamalar oluyor. Neyse, onun dışında şimdi dünkü video, dün gece böyle hani gece yarısı saatlerde yayımlamıştım. Onu da zaten şeyde bulursunuz, şimdi kanalda bulursunuz. Bir önceki videonun konusu Ukrayna'ya şeyden batıdan ilk F on altı uçaklarının ulaşmış olması ile ilgiliydi. Yani Amerikalıların Ukrayna'ya vaat ettiği F on altı uçaklarından ilk altı tanesinin Ukrayna'ya vardığı bildiriliyor. Yıl sonuna kadarsa Ukrayna'ya batıdan toplam yirmi adet F on altı uçağı verilecek. Bu Ukrayna'da dün biraz böyle sevince neden oldu. Çünkü Ukrayna'nın uzun zamandan beridir Batı'dan beklediği bir şeydi bu. Fakat yani zaten tahmin edeceğiniz üzere yirmi adet F on altı uçağı başlı başına savaşın gidişini değiştirebilecek durumda değil. Olsa olsa Ukrayna hava sahasını şu anda Rusya'ya karşı biraz daha korunaklı hale getirmiş olacak. Fakat kara savaşlarına baktığımız zaman daha önceden de konuştuğumuz üzere kara savaşlarında Ruslar avantajlı durumda ve son birkaç günkü gelişmelere baktığımız zaman Rusların giderek ilerlediklerini görüyoruz. Hatta ilerleyiş hızlarının biraz arttığını görüyoruz. Son olarak bugün sabah saatlerinde Ukrayna yayın organları bir Ukraynalı askeri, yani yarı askeri bir uzman sitesine dayandırdıkları haberde Rus güçlerinin Donetsk ilinde bulunan Timofiyevka köyünü ele geçirdiklerini söyledi. Timofiyevka köyünün özelliği Rus güçlerinin Donetsk ilinde ele geçirmeye çalıştıkları Pokrovsk ilçesine giden yol üzerinde olması. Şöyle yine kaba bir haritaya baktığımız zaman, bu gerçi şöyle birkaç aylık bir harita fakat o zamandan itibaren cephenin bu hattında çok radikal değişiklikler yok. Şurada bakalım bir dakika harita şey ekran parlamadan. Şurada evet Pokrovsk'u görüyorsunuz. Şurası Pokrovsk. Şurası ise yukarıda Konstantinivka var. Burası Donetsk ilinin iki önemli ilçesi. Şurada görmüş olduğunuz bir ok var. Yani şu anda şuralar hep Ruslar tarafından o zamandan beri ele geçirildi ve Timofiyevka Biraz daha şu yola, yani Konstantinivka'yı Pokrovsk'a bağlayan yol yola yakın bir noktada. Ve bugün sabah saatlerinde de yine Ukrayna televizyon kanallarına konuşan askeri Ukraynalı askeri uzmanlar şunu söylüyorlar. Ruslar öncelikli olarak Pokrovsk ilçesiyle Pokrovsk'la Konstantinivka'nın bağlantısını kesmeye çalışıyorlar. Yol bağlantısını kesmeye çalışıyorlar ve bölgede üstünlük sahibi oldukları için de bu alanda yavaş da olsa başarı elde ediyorlar. Bu alanda ilerliyorlar diye Ukrayna askeri kaynakları da bunu dile getirdi. Ukraynalı askeri uzmanlar daha doğrusu bunu da dile getirdiler. Bunun dışında yine Ukrayna kaynaklarında çok fazla yer almamakla birlikte Ukrayna haber sitelerinin önemli bir kısmının yayımladığı bir haber var. Rusların Donetsk ilinde yer alan önemli bir şehir olan, önemli bir yerleşim yeri olan Krasnogorivka'yı tamamen ele geçirdiğine ilişkin haberler. Zaten uzun zamandan beridir Rusların Krasnogorivka'nın içinde ya da Krasnogorovka'nın içinde ilerledikleri haberi, haberleri geliyordu. E, ve bugün de e, önemli bir, e, pardon dün Ukrayna'nın önde gelen askeri uzmanlarından e, Yuri Butusov e, verdiği bir demeçte, bu da e, pek çok Ukrayna yayın organında çıktı. E, Yuri Butusov verdiği demeçte e, bu Krasnogorivka yerleşim yerinin, beldesinin tamamen Ruslar tarafından ele geçirildiğini, fakat Ukrayna hükümetinin bunu henüz açıklamaktan çekindiğini söyledi. Peki Krasnogorivka'nın özelliği ne? İki önemli özelliği var. Bunlardan bir tanesi Donetsk il merkezinin, Donetsk şehrinin hemen batısında yer alması ve burası Donetsk'e yakın noktada olan bir yer, tıpkı Avdiivka gibi ve burası buradan sürekli olarak Krasnogorivka üzerinden Ukrayna topçusu Donetsk il merkezini vurabiliyordu. Fakat şimdi burasının Rusların eline geçmesiyle Donetsk il merkezi Ukrayna topçusunun atış menzilinin dışında kalacak. Bunun da tabii yani Rusya o bölgedeki halka da bakın görüyorsunuz size Ukraynalılardan koruyoruz ve bakın artık Ukraynalılar çok uzakta. Dolayısıyla siz bize bağlılıktan vazgeçmeyin deme imkanı oldu Ruslar açısından ve tabii Donetsk'teki kuvvetleri de biraz daha güvene almış oldular. İkincisi ise Krasnogorivka'nın bir diğer önemli özelliği iki bin on dörtten beri Ukrayna askerlerinin tahkim ettiği bir bölge olmasıydı ve bu şekilde tahkim iki bin on dörtten beri tahkim edilen ve Ukrayna'nın elinde kalan son yerleşim yeri olmasıydı. Şimdi biliyorsunuz iki bin on dört yılından beridir orada Donbas bölgesinde Rus yanlısı ayrılıkçı kuvvetler ortaya çıkmıştı. Bunlar Ruslardan her türlü ağır silah desteği almışlardı ve bu ayrılıkçı kuvvetler Donetsk ve Lugansk illerinin üçte birlik kısmını ve Donetsk ve Lugansk il merkezlerini ele geçirmişlerdi. Dolayısıyla burada bir iki bin on dörtte işgale uğrayan bölge var. Bir de iki bin yirmi ikiden beri işgale uğrayan bölgeler var. Ve iki bin on dörtten itibaren de Ukrayna hükümeti o bölgede büyük tahkimatlar yapmıştı. İşte o iki bin on dörtten beri yapılan tahkimatların sonuncusu şu anda Rusların eline geçti. Bundan sonra deniyor Ukrayna'nın son birkaç yıl içinde biraz böyle alelacele inşa ettiği tahkimatlar var. Dolayısıyla Rusların oradan itibaren, Krasnogorivka'dan itibaren Donbas'ta ilerleyişi biraz daha kolay hale geldi deniyor. Bu böyle mi olacak? Bunu e, henüz bilmiyoruz. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Evet, şimdilik e, cepheden genel gelişmeler bu yönde. E, gelişmeleri ben size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.